Twitter'da açtık bile. <clears throat> Herkese günaydın. Bugün çarşamba on üç Eylül.
Günaydın herkese, iyi çarşambalar.
Bugün de Metin Hocam'la beraberiz. Bugün bu, bu hafta bütün yayınları ben çıktım neredeyse.
Evet, ne güzel.
Evet Metin Hocam, bir sen bir Üzeyir Hocam'la yapıyoruz.
Evet. Taraftar şeyler, takipçilerimiz şanslı.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Ben pek öyle düşünmüyorum.
Yani. Evet.
Hocam hemen haberlerle başlayalım. Dün aslında, aslında kapanış sonrasında çok e, önemli bir haber akışı olmadı. Bu C V K Maden, e, borsanın yeni şirketlerinden biri. seksen sekiz milyon liralık diyelim maden cevheri satış konusunda anlaşmış. Şirketin ilk altı aydaki hasılatı dört yüz kırk altı milyon olduğunu düşünürsek hani olumlu bir katkı olduğunu söyleyelim. Ama genellikle maden şirketleri satıştan değil de hani maden cevheriyle ilgili, yeni maden cevheriyle ilgili haberleri daha çok etkiliyor. O yüzden çok böyle büyük bir olumlu etkisi olacağını düşünmüyorum. Pegasus'tan e, Ağustos ayı trafik sonuçları geldi abi. E, onlar da e, Ağustos ayında yüzde on üç arttırmışlar. Ocak-Ağustos döneminde de yüzde yirmi arttırmışlar. Türk Hava Yolları da yüzde yirmi arttırdığını arttırmıştı. Ama tabii Türk Hava Yolları'nın ölçek olarak baktığın zaman tabii Türk Hava Yolları'nın yüzde yirmi artışının katkısı Pegasus'un yüzde yirmi artışından daha fazla bir etki olur.
Yani aslında hani ikisinde <clears throat> yani klasmanları farklı, oynadıkları alanlar, şeyler, yani oyun sahaları birbirinden çok farklı şirketler aslında.
Pegasus'un biraz daha hızlı büyümesini beklerdik belki. Evet, evet. Evet, evet.
<clears throat> Avantajları var, dezavantajları var. Ee,
Türk Hava Yolları özellikle yurt dışı tarafta müthiş tak yani.
e, tabii tabii yani onun o kadar e, hem finansman gücü hem e, işte bayrak taşıyıcısı olması gibi şey sebeplerle aslında ikisini bir kıyaslamamak lazım.
Evet.
Her iki şirket de kendi klasmanlarında, kendi e, şeylerinde, ne derler, yarış kulvarında iyi gidiyorlar.
Evet. Evet, evet, kesin. Abi bu haber akışı bu dün Amerika piyasalarında bir geri çekilme vardı. Teknoloji hisseleri öncülüğünde bir geri çekilme vardı. Bu Oracle e, iyi bir şey vermedi yatırımcılara, geleceğe dair beklentiler. O yüzde on üç buçuk düştü. Apple dün iPhone on beşi tanıttı. Yani tanıtmadan önce de düşüyordu zaten iPhone, Apple hisseleri. Sonra da düşmeye devam etti. Microsoft'ta gerileme var. Google'a açılmış ciddi bir dava rakamlar konuşuluyor. Dolayısıyla teknoloji hisseleri orada sıkıntılı ama bugün bence en önemli verisi saat üç buçukta Amerika'da enflasyon datası gelecek.
Evet, bütün dünyanın baktığı mevzu o olacak.
Bakalım ne gelecek? Yani o eğer beklenti üstü gelirse Metin Hocam biraz daha şey tekrar gündeme gelir. İşte Fed şahin politikalar devam eder mi? Faiz arttırımı bir mi gelir, iki mi gelir? İşte faiz indirimi büyük olasılık herhalde o zaman iki bin yirmi dördün Herhalde belki de son çeyreğine ötelenmeye başlar. Dolayısıyla bugünkü enflasyon datasını saat üç buçukta takip etmek lazım.
Evet.
Hoş, biz son zamanlarda koptuk galiba yurt dışından ama yine de etkileyebilir belki.
Ajandalara yazsınlar. Ee, şöyle e, dolaylı yoldan etkiliyor. Kurlara ve altın fiyatlarına, gram altın fiyatlarını etkilediği zaman tabii bize de e, doğrudan doğruya etkisi oluyor.
Etkiliyor. Petrol yukarı devam.
Evet, yani oradaki arz kısıntılarının herhalde şeysi oldu, faydası oldu.
Maşallah. Evet. Bir de Libya'da şey oldu. Kasırga hikayesi.
O da var. Yani yazılacak senaryolar var orada.
Bu petrol peki abi, bu fiyat artışı Amerika'daki enflasyonist endişeleri yeniden gündemin ilk sırasına atar mı sence?
Ee, ya daha çok orada e, piyasa şeye daha çok teşne. E, faizlerde artık artış trendinin sonuna geldik ifadesine daha fazla yakın durmaya çalışıyor.
Evet.
Oradan moral bulmaya çalışıyor. Ee, ama öyle bir şey net bir şekilde ifade edilmiyor.
Bravo.
Ee, yani dip, diplomatik bir dilde e, hem nalına hem mıhına e, vurup e, orada bir orta yol bulup e, çok da böyle e, aşırı bir risk alma iştahını da kamçılamak istemiyorlar.
Evet. Çok iyi bir orada hocam hani oyun teorisi var. Bir tarafta piyasa, bir tarafta F E D. Böyle diyaloglarla bir orta nokta bulmaya çalışacaklar ama
Yani sonunda en, eninde yani aslında hani filmin sonu belli. Filmin sonunda e, F E D faizleri artırmayı durdurdum diyor ve faiz indirdim sürecinde başladım diyor. Hmm. Filmin sonu bu. Yani mutlu sonla bitiyor bu film.
evet. Ne zaman gelecek ama?
Ama o sadece zamanını konuşuyoruz.
Bir gün hepimiz öleceğiz gibi.
Gibi.
Peki hocam, e, endeks dün e, banka hisselerinde satışa rağmen Türk Hava Yolları, Tüpraş'taki alım, özellikle Tüpraş'taki alımlarla dengede durdu ve günü neredeyse yatay kapadı diyelim. Ne diyorsun? İstersen BIST yüz endeksiyle bir başlangıç yapalım.
Bakalım. Piyasanın hani uzun süredir yaptığı gibi e, konuşacak olursak portföylerini sürekli olarak güncelleyerek bu yükselişten maksimum faydayı sağlamaya çalışan bir görüntümüz var.
Evet.
Ee, şöyle e, bandın hani şu yükseliş trendinin alt bantlarını zorlar gibi bir görüntü çıkartıyor sürekli olarak. Yani endeks bir yere gidemiyor ama arka plandaki hikayelerde e, sürekli olarak böyle bir yatırım temalarının değiştiğine şahit oluyoruz. Mesela şu anda da işte sekiz bin e, diyelim yuvarlak hesap, yani dünden fazla farklı bir söyleyeceğimiz bir e, endeks hakkında çok fazla bir şeyimiz yok.
Hı hı.
sekiz bin bakılacak olan yer.
Evet.
Bu trend desteği kırıldığı zaman böyle paldır küldür bir düşüşle biz bir anda kendimizi yedi bin iki yüzde bulacak mıyız? E, o ancak işte böyle siyah kuğu benzeri bir gelişmeyle olabilir.
Olur.
Ee, ama ondan sonra hani yedi bin sekiz bini kıran endeksin yedi bin dokuz yüz yedi bin sekiz yüz bandına bir yerlere takılıp kalmasını beklenebilir. Ama dediğim gibi hani hikaye endeks çapında dönmüyor. Toplu bir hareket olduğundan bahsedemeyiz. Sürekli olarak e, piyasa kendi elindeki portföyünü e, duyduğu ve önümüzdeki dönemde gelişmeleri beklediği şekilde olacak şekilde güncelliyor, değiştiriyor.
Yani bunu yapar, güncelleme yaparak buradaki paranın çıkmadığını görüyoruz.
Şimdi en yakın galiba Amerika ziyareti olacak. Bak.
Amerika ziyareti var. Ee, işte Goldman Sachs'la yapılacak olan toplantı. Acaba bir yeniden bir görün, görüntüde iyileşme reyting şirketlerinden gelir mi diye e, bir beklenti devam ediyor.
Evet, ay sonunda da var. Evet.
E, işte yeni fonlamayla ilgili haberler geliyor. İşte Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Dünya Bankası'ndan gelecek, gele, gelecek olan ek fonlamanın hangi şirketlere yarayacağına dair piyasa bir iddiaya giriyor.
Hı hı. Evet.
E, artı işte bu son en son e, Bakan e, Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu açıklamalarda da hani piyasa kendine yön çizmeye çalışıyor o, o kapsamda. İşte iç piyasa daralırsa hangi sektörlerden uzak dururum, e, hangi sektörlere bu gelişmeler e, yarar diye e, tabiri caizse e, bahs, bahse giriyor, iddiaya giriyor.
Peki sonuçta yukarı trendin devam ettiğini çok net bir şekilde görüyoruz. Bu kırılmadığı sürece, ki kırılması için sekiz binin altında hacimli bir kapanış lazım. Onun dışında yön yukarı. Hani kağıt değişiyor. Bir ara Türk Hava Yolları taşıyordu. Sonra BİM taşımaya başladı falan. Sektörler değişiyor ama yön bir şekilde
Yani evet, yani verimler tabii ki verimler düşüyor. Hani önümüzdeki potansiyelin, endeksin potansiyelinin işte on bin olduğunu, dokuz bin beş yüz on bin olduğunu düşünürseniz e, verimler tabii ki düşecek.
Hmm.
Ama burada e, fırsatlar ve şeyler negatif faiz ortamındaki buradaki e, fırsatları da göz ardı edilemeyecek derecede önemli fırsatlar barındırıyor kendi içerisinde.
Peki. Ben açık söyleyeyim. Ben üç yüz dolara çok dikkat ederim bu saatten sonra. üç yüz doların üzerinde kaldığı sürece yön yukarı ama üç yüz doların altında hacimli bir kapanış benim biraz moralimi bozar. Hocam bugün bizim araştırma grubu MAVI, MGROS, TCELL demiş. Gel onlara bakalım beraber. MAVI ile başlayalım. MAVI geçen sen bir baktın.
MAVI henüz daha ikinci çeyrek sonuçlarını açıklamadı diye hatırlıyorum.
Evet. Hı hı.
Ve bu kapsamda da hani yatırımcıları beklemeye devam ediyorlar.
Evet.
Şu yükseliş trendinde bir bozulma yok.
Ne diyor?
Hatta kısa vadeli ortalamasının bile altına inmiş değil. Sadece son beş işlem gününde, altı işlem günündeki hareket yataylaşmış durumda. Orada da artık yüz on dört seviyesi bir kritik bir hale gelmiş durumda. Bence beklentilerin çok üzerinde bir sonuç gelmezse hisse şeyle birlikte bir kar satışına açık, tehdidine açık.
Değil mi? Şu özellikle pazartesi günü çekip vermişler ya abi hacimli. Bir önceki mum biraz sıkıntılı gibi gözüküyor.
Evet, yani evet, evet orada da öyle ama halen daha şu bir bilançoyu görelim beklentisi devam ediyor. Onun dışında yükselen trendin ilk destek seviyesi yüz sekizlerde bulunuyor. Yani orta, orta vadeli yatırımcı yüz sekizlere kadar da çok rahatlıkla bekleyebilir.
Da tutabilir. MGROS bakalım abi. MGROS bakalım.
Şimdi Migros'ta e, gıda perakendecileri önümüzdeki dönemin e, en şanslılarından bir tanesi. E, Evet, burada da mesela maviye benzer, maviden bir tık daha kuvvetli bir görüntü var.
Evet.
Onun sebebi de şu üç yüz yetmiş dokuzdaki direncinin üzerinde kapanış yapmış. Bir gün önceki şeylerde e, kar realizasyonu ile borsa sert düşerken o da sert düşüp günün en düşüğünden kapatmış. Ama tabiri caizse hani onu e, alım için bir fırsat olarak kullanmış yatırımcılar ve aynen yoluna devam ediyor. Burada mesela e, yükseliş trendinden epeyce bir uzaklaşmış. Burada bir kar satışı geldiğinde hani biraz can yakıcı olabilir ama şimdilik konjöktür hani ta-, tabiri caizse rüzgar e, gıda perakendecilerinin arkasından esiyor.
Evet. Bir
Onun sebebi de şu, e, valör farkı var. Yani tahsilatlarıyla ödemelerinin arasındaki valör farkından kaynaklı bir nakit kaynak yaratılıyor. Aynı doksanlı yıllarda gördüğümüz gibi. Dolayısıyla faizlerin yükseldiği ortamdan da e, oradan bir, bir finansal gelir yazma imkanları var. E, Migros'un da zaten atakta olduğunu biliyoruz. E, kur farkını şey yaptı, hani dövizli borçlarını tasfiye etti, borcunu da azalttı.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemin şanslı şirketlerinden bir tanesi.
Evet ama sene başından beri de biz hem seninle hem Üzeyir'le yaptığımız şeylerde de hep yani mutlaka portföylerde bir tane perakendeci e, mağaza olsun dedik.
Evet, bulundurmakta fayda var.
Bir tane de mutlaka havayolu şirketi mutlaka illa olsun. E, bir de çimentoyu çok önerdik. Turkcell abi son kağıt. Evet.
Turkcell'de de benzer bir görüntü var. Ee, elli sekiz kırk ilk önemli destek. Zarar kes için neresini söylemişiz? Ee, zarar kes için neresini? elli sekiz yetmiş beşi demişiz.
Sırası elli sekiz yetmiş beş.
elli sekiz yetmiş beşte aşağı yukarı yani dünün gördüğü en yüksek, en düşük seviyelere denk geliyor. Yani kısa vadeciler öyle. Orta vadeciler belki şeyi bile bekleyebilirler. Yani elli sekizin aşağı kırılmasını, hatta hatta elli yedinin alt aşağı kırılmasını bekleyebilirler. Ama hissedeki trend o kadar güçlü ki e, yani kar satışları gün içerisinde karşılanıp daha çok e, para girişinin geldiğine şahit oluyoruz.
Aynen.
E, sektörle ilgili e, beklentiler olumlu devam ediyor. Yani burada da çünkü ekstra bir yatırım e, ihtiyacı doğuracak olan işte bu beş G ile ilgili konu gündeme gelinceye kadar e, tarifelere e, rahatlıkla zam yapılabiliyor. Hani geçen seneki yaşadıkları mağduriyetler bir, bir, bir derece giderilmiş durumda. İşte e, herkes aboneliğini yenilemeye kalktığında ciddi yüksek oranlarda zamlarla karşılaşıyorlar ve bütün operatörler bunu yapıyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla kaçacak bir yer olmayınca da hani gelirleri artıyor.
Ama her şeyin fiyatı arttı be hocam yani.
Her şeyin fiyatı arttı. Burada da yatırımlar e, döviz bazlı yapıldığı için e, bu, bu zamları da yapmak zorunda kalıyorlar.
Evet, peki hocam. Devam edelim. Ee, YouTube'dan işçiye gelmiş. Onunla başlayalım. Bir satış gelip duruyor zaten birkaç gündür.
İşçi E, bankalara gelen satışlarla beraber e, burada e, yine şu yüksek bir prim var. Bunun düzeltmesini yaşıyor şu anda. Tabii negatif olan şu yirmi iki kırktaki ortalamasının da altında kapanış yapmış.
Evet, kapanış.
Evet, yani bunu toparlayacak mı toparlamayacak mı buraya bakmak lazım ilk planda. Aksi takdirde belki şu gap'ini kapatacak on dokuz seviyeleri de, e, ufukta gözükebilir. Ama ben hani iş şey konusunda olumluyum. Onun sebebini de işte daha önceki yayınlarda da anlattım. Ee, burada artık bir zamanlar hani sıfır olarak fiyatlanan bankacılık operasyonları artık bu iştiraklerin değerinin de çıkmasıyla birlikte ortaya pozitif fiyatlanacak.
Hı hı.
Yani bu bile işçiyle ilgilenmeye değer olduğunu gösteriyor.
Peki.
Ama oynaklık yüksek olacak kısa vadede anlaşılan.
Ama önümüzdeki dönemde bence bir tane banka kağıdı tutmak lazım abi. Bu yeni e, ekonomi yönetiminin en çok faydasını yani görecek gruplardan biri bu bence.
Aynen doğru.
Hocam tamam bakalım. Instagram'dan gelmiş. Ona bir bakalım.
Evet, T A V'da daha önceden çizmiş olduğumuz bu sıkışma bölgesi sanki aşağı doğru geçiliyor gibi zayıf bir görüntü var. Yani yüz yirmi dördün üzerine atmadığı sürece bence bu zayıflık devam eder gibi duruyor. Her ne kadar hani sektörle ilgili çok olumlu konuşuyor olsak da hani bunu da göz ardı etmemek lazım. Ee, burada mesela yüz on beşlere doğru bir geri çekilme sanki ihtimal dahilinde, hani yüzde elli bir ihtimal diye konuşmak lazım.
Gidemeden düştü hocam. Hocam sen grafiği biraz bu tarafa getir. Şey, Instagram'da beyaz çıkıyor. O biraz kafa karıştırabilir.
Ha, şeyden sonunu, sonu da kaybolmasın diye biraz sola doğru çekiyorum.
Sen getir getir. Tamam. Tamam, iyi orası. Evet, devam edelim. Ee, Koza bugünlerde çok konuşuluyor abi. İstersen bir KOZAL bakıp grup zaten birbirine uyumlu gidiyor kağıtlar.
Evet, yani.
Yine bitmeyen satış söylentileri.
Evet, yani çünkü burada e, şirketin sıkıntılarını giderebilecek olan stratejik ortak, onun yapacağı yap-, yatırımlar ve yeni rezervler keşfedilecek.
Yatırım.
Onlar sayesinde şirketin önü açık olacak ama o tarihe kadar e, bu, bek-, bu, bu bir beklenti olacak, alınacak, satılacak ama neticede net net de hani, e, şey bu beklenti olarak kalmaya devam edecek. Gerçekleştiği zaman da e, önce bir satış gelir ama arkasından tekrardan e, piyasaya hesap kitap yapmaya başlar.
Hocam ben de Kozal'daki benim bakışım şu. E, endeksten çok bağımsız hareket ediyor. E, ve inanılmaz bir volatilite sağlıyor. Yani mesela şu beyaz mumun arkasından gelen mesela dünkü kırmızı mum, yani kırmızı düşüş ve hacim var. E, gerçekten hani ya ben ya bu kağıdı alacaksın, unutacaksın, yoksa böyle kısa vadeli trade için KOZAL böyle e, iyi bir şey değil. E, yatırım aracı değil gibime geliyor.
Ya şöyle, yatırım aracından daha ziyade tam tersine burada sanki daha çok kısa vadeli trade'ler yapılıyor. Çünkü bu dedikoduya dayalı.
Hmm. Ama işte
Ee, burada tabiri caizse herkes bir haber etkisine oynuyor. Yani burada da mesela gördüğümüz şu, hani yükseliş düşük eğilimde de olsa otuz dörtlerin üzerine atmasını beklemek lazım e, pozisyonları değiştirmek için. E, aksi takdirde mesela dünkü bekleyen satışlar sanki yirmi dokuzlara doğru geri çekilebilir.
bence zor kağıt abi.
Trade etmesi zor ama yakaladığı zaman da hani bunun mükafatını da e, görme ihtimalinden dolayı traderların çok sevdiği bir hisse.
Çok zor abi.
Bunun V I O P'la kontrat, kontrat, kontratı da var.
Tutturursan iyi tabii.
Neticede düşüşe de oynayabilirsin.
Evet.
Yani o zaman da hani oradan da para kazanma ihtimalin var.
Peki. Bir de ALARK Holding bakalım. Instagram'dan gelmiş.
Evet, Alarko Holding geçen yılın e, favori hisselerimizden bir tanesiydi.
Evet.
Bu sene e, o kadar favori görmediğim bir hisse e, ama enerji fiyatlarından dolayı.
Niye? Enerji fiyatlarından dolayı.
Ama şöyle bir şey var. Tabii bilanço geldikçe gördüğümüz şey şu. Hani geçen seneki e, üretim bacağının yaptığı işleri bu sene dağıtım bacağı yapıyor. Dolayısıyla geçen seneyi de çok aratmayan kar rakamları görüyoruz. Bundan kaynaklı bence hisseye ilginin alakanın kesilmeyeceğini tahmin ediyorum ben. Hani şurada da e, bir yükseliş trendinin geldiği bir bacak var. Hani ben burada şuna bakarım, yüz yirmi T L civarı kırılmayacak olursa şayet buradan bir tepki geldiğini görürsem ben buradan alım denemesi yaparım. Çünkü halen daha hani iki bin yirmi üç kar tahminlerine falan bakacak olursak e, pahalı say-, sayılmayacak bir şirketle karşımızdayız.
Hmm. Hmm.
Kısa vade ise kar realizasyonu var. O çok net. Yani her alıma karşılık bir satıcı gelmiş ve satıcılar biraz daha baskın olmuşlar. Şu anda yeni pozisyon açılmaz.
Peki
Olanlar taşımaya devam etsinler.
o zaman şöyle yapalım abi. Bir tane yatırımcısının son dönemde en azından son dönemde üzen bir kağıt Hektaş. Hayda. Gelir gelir korkma. Kablo oynayınca şey görüntü gitti.
Evet, burada Hektaş için söylenecek çok fazla bir şey yok. Yani yukarı hareketlerde arkada kalıyor. Kısa vadede satış baskısı var. Burada hani neredeyse tüm vadelerde
Aç bakalım grafiği abi, nereden geldiğini görelim. Evet.
çok ciddi prim yapmış bir hisse ve son açıklanan şeyde de yatırımcısını biraz üzdü son gelen rakamlar.
Evet.
Onların böyle çok heyecan duymasını gerektirecek. Yani kar bulamasak da en azından büyüme var diyebileceğimiz bir görüntü de çıkmadı. Ama onu buluncaya kadar bence
Ama bu sene gübreci, yani ilaççı, tarım ilaççılarının hepsinin işi kötü abi.
evet evet aynen aynen. Şimdi hem deprem felaketi geldi başımıza, hem sel felaketleri oldu.
Bir tek bana
Tar- tarımın başına gelmedi kalmadı.
kalmadı.
E şimdi orada hem e, gübre atacak bir tarlasını ekemedi, buna fırsat bulmadı, bulamadı. E, gübre kullanımı düştü. E, yani olumsuz bir seneydi tarımcılar için.
Olumsuz bir sene bu sene. Ama Hektaş'ın da birazcık de önceden aşırı primlenmiş olması da bu bence satış baskısında birazcık etkili olduğunu söylemiş olalım. Hocam senin sevdiğin kağıtlardan biri Borusan.
Evet, Borusan e, yani ilk çeyrek sonuçlarından sonra hissede çok ciddi bir prim olduğunu gördük.
Sen seversin. Bu arada bunun ünvanı da değişti değil mi hocam? Mannesman'ı çıkarttılar artık galiba diye hatırlıyorum.
Ee, bakayım bir saniye.
Atmayayım şimdi.
Yo, Mannesman duruyor.
Yok. Bir başvuru yapıldı. Ben sana.
Ha, şirket kartından burada Borusan Mannesman Boru Yatırım ama ana ortak şirketten de mi çıkartacaklar acaba?
Abi. Galiba Mannesman'ın ismi çıkıyor. Neyse sen grafiğe bakalım. Boş ver şimdi.
Peki. Şimdi his, şirket çok uzun yıllardır sürdürmüş olduğu bir politikası vardı.
Ne diyorsun abi?
İşte hem yurt dışında büyüyeceğiz ve bu doğalgaz sondajcılarının kullandığı borulardan yapacağız kendi yerinde.
Evet.
Çünkü antidumping soruşturmaları, ha, hikaye uzun da çok uzatmayayım. Neticede büyümesi büyük oranda şeyden geliyor. Yurt dışındaki operasyonlarından geliyor. Hı hı. Ve faaliyetlerinden geldiği için de hisse ciddi talep gördü. Sonraki çeyreklerde de o, bu şeyi başarısını sürdürdüğünü şahit olduk.
Yurt dışı operasyonu çok iyi ama.
Sonra evet çok iyi gidiyor ve talep o kadar fazla ki ek bir tesis daha satın aldılar.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla bence burada hani her ne kadar pahalı olduğunu düşünsek de bence burada buradan yatırımcı ayrılmayacaktır.
Peki. O zaman yurt dışı operasyonu ile ilgili bir, bir kağıt daha bakalım. Kordsa. Bizi biraz ters köşe yapan kağıtlardan biri galiba.
Ee, evet yani ama ileride sevindirmeyeceği anlamına gelmiyor. Böyle hala umutla bekliyoruz. Ee,
Benim hala umudum var diyorsun.
çünkü şöyle yani bu kompozit işi e, yüzde elli elliye gelecekti ciroyu. Öyle düşünüyorlardı yani. Hala şu anda yüzde yirmiler <clears throat> seviyelerinde, seviyesinde. Yani orası büyüyor ama hani <clears throat> yatırımcısının hayal kurduğu tarzda büyümüyor.
Büyümedi.
Ee, dolayısıyla böyle bir hal böyleyken de e, bir şeyin endeksin arkasında kalan bir teknik görüntüsü var.
Benim hiç beklemediğim bir, yani Kordsa için hiç beklemiyordum abi.
Şimdi mesela işin kötü tarafı önümüzdeki dönemde daha çok ihracatçıların biraz sıkıntı çekecekleri bir dönem var. Kısa vadeyi konuşuyorum. Ee, kurdan dolayı hani orası böyle kur alıp başına gidecek gidip de oradan da ekstra bir kar yazmaya şansları olmadı. Ee, dolayısıyla biraz daha <clears throat> Kordsa yatırımcıları biraz daha sabredecekler. Ya da bırakacaklar, başka fırsatlara gidecekler. Sonra dönecekler, bunu alacaklar.
Şu anda önce. Peki. Şöyle genel bir soru gelmiş, onu cevaplayalım. Çimento şirketlerinden hangisini daha çok beğeniyorsun abi?
Vallahi üç, üçünde de pozisyon açılabilir.
Yani
Yani takip ettiklerimizi tabii söylüyorum.
üçünden dediğin Oyak, Çimento, Çimsa.
Oyak, Oyak Çimento, Çimsa ve Akçansa, onları takip ediyoruz zaten.
Peki başka bir soru sorayım abi. Nur Çimento'yu niye bizim yani camia çok böyle bir hep bir arka planda bırakıyor? Yani çok aslında baktığın zaman çok primli falan da bir hisse değil ama likiditesi düşük olduğu için mi çok şey yapmıyor kağıt?
O olabilirdi. Çünkü alması satması gerçekten zor.
Evet.
Çünkü şeyleri hani ortakları zaten mevcut ortakları uzun vadeli yatırımcı. Yani böyle <laughs> anlatabiliyor muyum?
<laughs> Anladım anladım.
Yani, yani nasıl alıp satacaksınız çok zor.
Evet, likiditesi biraz düşüktü.
Yoksa bildiğim Bir, evet.
İşte aslında yoksa çok Bilanço bilanço kıymetli yani kâr.
Şöyle hani limanı olduğundan dolayı ihracat şansı çok fazla ama ihracat fiyatları da tabii hani e, kur çok atak yaptığı zaman iç piyasaya göre karlı hale geliyor.
Evet.
E, geçtiğimiz dönemde oldu iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki burada da hani iç piyasaya normalde neredeyse iki katına satarsın.
Evet.
Kur yüzünden mesela şey oldu, daha karlı olduğu dönemler oldu.
Evet, evet. Ama enteresan yani bir Nuh Çimento'nun böyle bir piyasada bir büyük olasılık likidite kaynaklı bir barışıklığı yok. Yoksa
Şöyle bir şey de var, bak lafını unutma. Mesela o şirketin kapasite artırıp büyüme şeyi planlarını da hiç duymadım. Yani mesela şeylerim var.
evet evet.
Çimsa diyor ki gri çimentoda büyüyeceğiz, buradakileri sattık, Amerika'da büyüyeceğiz, yeni yatırım yapacağız, gri, gri çimentoda dev olacağız, dünyanın bir numarası olacağız iddiaları var.
Evet evet evet. Doğru diyorsun. Hmm. Falan.
Burada benim ben duymadım böyle bir şey.
Zaten kapı haberi ya yıl, ayın yılın başı bir düşer yani. Öyle çünkü biraz şey. Yok ama şey diyeyim yani hani Afyon Çimento'nun bile arsası üzerinde bu piyasa spekülasyon yapmış bir piyasa. Yani Nuh Çimento'nun arsası bile konuşulmaz yani. Yoksa bulunduğu yeri sen de biliyorsun. Liman.
O tabii çok çok kıymetli, çok kıymetli bir yer.
Acayip çok kıymetli bir <laughs> yerde bulunuyor. Peki. Ee, bu, bu arada vadeli piyasa yüzde sıfır nokta yirmi civarında pozitif bir havayla açıldı ama karışık. Bir, bir yukarı bir aşağı yapıyor. Bakalım bugünkü açılış nasıl olacak? Tekrar söyleyeyim, saat üç buçukta e, Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak. Bütün dünya takip ediyor. Büyük olasılık bizde de etkisi olabilir. Bunu söyleyelim. Son bir hatırlatma yapalım. E, son dönemde aracı kurumların e, yani yatırımcıların özellikle çok hesap açmasından kaynaklanıyor büyük bir olasılıkla. Kötü niyetli insanlar çeşitli aracı kurumların isimlerini kullanarak işte bize para gönderin diyorlar. Sizden tek ricamız şu: lütfen parayı e, hangi aracı kurumla çalışıyorsanız çalışın, aracı kurumun internet sitesinde yazılı olan banka hesap numarasına gönderin ve o banka hesap numarasının altındaki isim de mutlaka o aracı kurumun ismi olmalı. Yani anlatabiliyor. Dolayısıyla o konuda lütfen dikkatinizi çekmek istiyorum. Birçok aracı kurum şu anda internet sitelerinde, değil mi abi, sosyal medya uygulamalarında bu konularda, bankalarda aynı şekilde çok arttı.
Bankalar, aracı kurumlar çok arttı.
Ya şey geliyor abi, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na ortak olmak ister misin diye bir şey geliyor. Adam sizden para istiyor. Ya bu kadar yani rahat bir şekilde para isteyip insanlara para göndermesi de bana çok dikkat çekiyor.
Alenileşti.
Ama her insanın bir boş anı olabiliyor. Dikkat. Lütfen dikkat.
Evet.
Para göndereceğiniz paranın aracı kurumun internet sitesinde, internet sitesine bir bakın. Tabii internet sitesinin sahtesi yapılmaması.
Evet.
<laughs> Yani ona da dikkat etmek lazım.
Evet, cin gibi olmak gerekiyor.
Çok vallahi evet, çok dikkatli olun.
Bu arada abone olmayı ve beğenmeyi de unutmasınlar.
Aa, evet, o da YouTube'da. Peki. Size sağlıklı ve bol kazançlı bir gün diliyoruz. Yarın tekrar beraber olacağız.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.